Hayır hayır, olamaz bu, olamaz. Nasıl olur ya bu, nasıl olur abicim? Bingo abicim, Bozkır abicim. Neredesiniz ne? Bingo abicim, Bozkır abim nerede? Bizon, Bozkır abim gitti. Bizon, çocukluğumuzun efsanesi Husky Ustura'yı buldum. Ne? Çocukluğumuzun efsanesi Husky Ustura'yı mı buldun? Nasıl olur abicim? Nereden bulursun? Bilmiyorum kardeşim. Yaralı bir vaziyette kanıyor. Ya kanıyordu az önce. Sen beş on dakika daha geç gelseydin görürdün. Ne olmuş Bizon? Neden öyle hemen koştura koştura geldin? Ne oldu? Yani neden sinirlisin? Neden üzgünsün? Neden korkmuş vaziyettesin? Neden? Olacak abicim? Neden olacak? Ya korkmuş vaziyetteyim. Pitbull vardı ya, o kaplan desenli hayvan. Escobar. Abicim hayvan çok hızlı. Efsane bir hızlı. Antik Mısır eğitimi varmış. İkinci sinirlendiğim bizim kaldığımız ev var ya, o beyaz ev. Abicim hiçbir şey alamadan koştum. Eğer o hayvanı yenemeyecek güçteysek şu an hayvan bizi yener. Bizi burada da öldürür. Ondan sonra da abicim, ondan sonra da hayvan abicim, ondan sonra da hayvan her şeyi parçasına geçirir. Her şeyi ikimizin yenemediği bir hayvan asla yenemez abicim, biliyorsun. İkimizin yenemeyeceği. Lan niye saldırıyorum lan ben? Ha? Niye saldırıyorum? Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull Nerede devam ediyoruz. Arkadaşlar giriş yapmam çok saçma bir yerde oldu ama e, ne olacak işte görüyorsunuz, oyun az diye oldu. Birden böyle bize saldırdı arkadaşlar. Ben ne yapacağımı bilmiyordum. Bak en iyisi giriş yapayım dedim. Şu anda giriş yapıyorum. Arkadaşlar gidelim Pitbull Bizon'un altına. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü kaldığımız yer öyle bir yer değildi. Bizon'un hayvanı son bir giriş yeriydi. Bizon da onu bitirecekken Pitbull Escobar resmen koştu gitti arkadaşlar. Koştu gitti, orasını göremedik ama yani hayvan resmen gitti. Artık bir eğitimi varmış. Hayvan koştu gitti ve ondan sonra da tekrar da Bizon'un yerine koştu ve sizin peşinizdeyim. Sizi bulursam alayınızı derme derme teşekkür edeceğim. Alayınızın evine bıçakla basacağım dedi. Arkadaşlar şimdi de bize ne yapacağını bilemiyor. Yani normalde yener o hayvanı ama bıçakla saldıracak. Acaba gerçekten bıçakla mı saldıracak? Ne olacak? Yine ne olacak? Öte yandan Bizongil'in eski e, efsanesi, eski yani hayranları Husky Ustura'yı buldum. Arkadaşlar o hayvan hiç seride yoktu ama e, bir bölüm seriye geldi. Hiç zaman onu görmedik. Ve arkadaşlar bu hayvan neden bir seriye geldi? Neden seriye geldi? Bugün onu göreceğiz. Arkadaşlar like videonun sonunda Husky Ustura biz ona öyle bir şey diyecek ki siz de anlamayacaksınız. Bakalım neler olacak. Biz onu Husky Ustura biz ona ne diyecek? Haydi hep görelim. Hiç korkmayın. Ben sizin için savaşırım. Ben patimden geleni yaparım biz ve bingo. Sizler benim en büyük hayranınızım olduğunu biliyorsunuz. Siz sadece bana bırakın bu işi. Sadece bana. O kadar güçlüyüm ki tek bacağımla bingoyu sürükleyebiliyorum. Bakalım bizon? Hayır, bizon yapamıyorum. Bizon Bizon çok güçlü galiba. Güçlüsün. Bizon. Senle de biz zaman düello atarız. Ah geliyor. Hayırsız. Mi geliyor? Geldi mi o? Sen çekil ustura, sen çekil. Ben de alacağım. Bıçakla gelmiş lan. Öyle öyle. Bıçakla geldi. Ben lafımın altını iyice doldur. Ben çok iyi bir, çok kötü bir hayvanım. Sözümü tutarım. Ben asla tutmadığım sözüm olmadı. Gördün mü? Bıçakla dedim, bıçakla da geldi. Seni bu an, şu an öldüreceğim. Husky Ustura'dan falan korktuğumu sanıyorsan yanılıyorsun. Ustura, biliyorum seni öldürebilecek yeryüzünde hiçbir hayvan yok. Çok güçlüsün. Onu biliyorum ama beni de yenemeyecek bir güçtesin. Antik Mısır eğitimli bir hayvanı yenebilecek yeryüzünde hiçbir köpek yok. Aya yenebilecek bir köpek yok demek ha? Lan ben ne güne duruyorum lan? Ne güne duruyorum? Abicim, Husky Ustura başladı lan dövmeye. Ne yap? Ustura dövüyor lan. Ne yap? Ay lan. Hayvan. Hayvanı. Hayvan hayvan ne demek lan? Ustura Pitbull. Pitbull Escobar'ı patisini yormadı dövüyor lan. Aa, nasıl olur bu? Nasıl olur? Ben nasıl dövemem seni? Ben nasıl ayağa kalkamam? Ben nasıl devrilirim sana? Bizon beni daha ilk dövüşümüzde deviremedi. Kaplan eğitimimi açtım diye beni deviremedi. İlla ayı ısırını atmak zorunda kaldı. Lan ben seni çok kolay ve çok basit döverim lan. Çok kolay ve çok basit döverim. Sen kimsin lan? Pitbull Escobar kimsin? Gel lan gel.
Ben dünyanın en güçlü bir hayvanıyım. En güçlü huskysiyim. Husky'si derken en güçlü köpeğim. Beni hiçbir hayvan, hiç kimse öldüremez. Yeryüzünde beni öldürecek hiçbir hayvan yok. Ha, abartma istersen. Borbulman'da ayı dövmüş hayvan. Panter dövmüş hayvan. Ne bileyim yılan dövmüş. Aslan, kaplan. Tüm hayvanları dövmüş. Yalnızca beni dövemedi. Abartma yani. Ne demek abartmıyorum lan? Ben Borbulmanda ile arena dövüşünde onu daha ilk dövüşümüzde devrim, devirmiş hayvanım lan. Onu da dövmüş hayvanım. İkinci V S'mizde gitti o eğitimlerden aldı. Gitti o eğitimlerden aldı. Geldi benim önüme dikildi. Ama bilmiyordu ki, hatırlamıyordu ki. Ben yüzüme, ben o hayvana, o eğitimi ona veren bendim, ben. Ben sadece ona tanı, tanız, ben sadece ona kendimi tanıtmadım. Sana da zaten o roman eğitimini veren hayvan bendim, ben. Ben bir Belçikalı Malinois değilim. Ben bir husky. Sadece rengimi boyatıyorum. Eğitim verirken rengimi, arenaya çıkarken bu halde duruyorum. Ama her şeyde bu rengimde duruyorum. Husky olarak duruyorum ama Bizon, benim adım ne bekçi ne de Belçikalı Malinois'u. Ben bir husky'yim ve ustayım. Sana da o eğitimi veren zaten bendim. Ne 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 ne? Sen mi verdin bana o eğitimi? Yendi hayvanı. Sen mi verdin bana ustura? Aynen öyle Bizon. Aynen öyle. Belçikalı Malinois bekçi dediğin o hayvan bendim. Ben. Ben yalnızca geceleri oraya gidiyorum. Rengimi boyuyorum. Geceleri oraya gidiyorum. Ben gitmem lazım. üç saate o havuzu yüzüp geçmem lazım adaya. Bizon sağ olun. Sizi kurtardım. Lakin sana söyleyecek bir şeyim var. Bizon, sen aldatılmışsın. Sen tam... Onu yap. Ne? Ne, ne diyorsun Ustura? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ben, ben o ihaneti kaldıramam. Yeter artık, o ihaneti kaldıramam ben Ustura. Yeter. Üzgünüm Bizon. Kaldırman gerek. Benlik bir şey değil o. Görüşürüz. Bizon, benim gitmem gerekiyor. O eğitimi de sana veren hayvan bendim. Ben bir bekçi değil, husky'yim. Şimdi gidip rengimi boyayıp bekçi ismimle oraya gitmem lazım. Ustura, Bekle. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? O ne ya? Lan dedikleri doğru mu acaba? De doğru mu? O ne ya? Gerçekten de. Gerçekten de. O ne ya? Bu hayvanı da hayatımı bağışlamak zorundayım. Hayatımı bağışlayacağım. Onu döven hayvan oydu. Öldüren de o olmalı. Gerçekten mi öyle? Gerçekten mi? Evet arkadaşlar, bir videodan sonra geldik. Bilmiyoruz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen e, Husky Ustura'yı buldular. Bingo ile ikisi kendi çocukluk hikayelerinde en büyük efsanelerini buldular. Arkadaşlar o hayvan geldi, bu kaplan desenli Pitbull Escobar'ın karşısına dikildi. Onu patisini yormadan kılçıksız bir şekilde yendi. Arkadaşlar umarım siz videoyu beğenmişsinizdir. Lakin Ustanın söylediği o sondaki böyle videonun söylediği bir şey laf neydi? Arkadaşlar sizce Usta ne söyledi? Bu gerçekten doğru mu? Sizce yarınki bölüm bizi neler bekliyor? Neler olacak? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.